Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sıvı azot gübresi yapacağız. Peki bu azotun kaynağı nedir? Bunun kaynağı gördüğünüz gibi ısırgan otu. Arkadaşlar öncelikle bu gübre yapmamız için ısırganlarımızı şu şekilde toplamamız gerekiyor. Isırgan son derece yakıcı bir madde olduğu için elimize eldiven giymemiz gerekli arkadaşlar. Ve bir de makas yardımıyla şöyle bel kısımlarından kesiyorum ki tekrar büyümeye devam etsinler. Bu kadar yeterli. Arkadaşlar ısırgan otumuzu topladık. Şimdi sıvı azot gübremizin yapım aşamasına geçtik. Arkadaşlar sıvı azot gübresinin yapım aşamasına geçmeden önce ben azot gübresinin bitkiler üzerindeki faydalarından da bahsetmek istiyorum. Azot bitkilerin gelişiminde kök gelişimi sağlar. Bitkilerimizin büyümesini hızlandırır, meyvelerin olgunlaşmasını sağlar ve daha kaliteli bir bitki gelişimi sağlanır. Şimdi yapmamız gereken, ben şöyle 1,5 litrelik bir bidon aldım elime. Evet, şu şekilde ısırganları kabımıza yerleştirmemiz gerekiyor. Evet, bunları tek tek kabımızın içine yerleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yine bir eldiven yardımıyla, çünkü ısırgan son derece yakıcı bir bitki. Siz daha büyük ölçekli kaplar kullanabilirsiniz. Yani kovaya da yapabilirsiniz. 5'lik veya 10'luk damacana da yapabilirsiniz. Ben şu an 1,5 litrelik pet şişeyi tercih ettim. Bunu sizlere göstermek amacıyla yaptığım için.
Evet, bunu yaparken bir çubukla da bastırabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, ısırgan da yoğun bir miktarda azot bulunmaktadır. Azot da bitkilerimiz için son derece faydalıdır. Daha sağlıklı bir bitki için doğal yollardan azot gübresini kendiniz yapıp bitkileriniz üzerinde uygulayabilirsiniz. Evet, şunu da sonuncuyu da yerleştirelim. Evet, biraz zahmetli oldu ama. Evet arkadaşlar, 1,5 litrelik pet şişemize şu şekilde suyumuzu boşaltıyoruz. Arkadaşlar, suyumuz da mümkün olduğunca yani beklemiş, dinlenmiş su olursa, yani mümkünse klorsuz su kullanmaya özen gösterin. Çevrenizde varsa kuyu suyu olur. Doğal su kaynaklarından bu suyu temin edebilirsiniz. Evet, ben şurada biraz boşluk kalacak şekilde tam doldurmadım gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şu an ısırgan otlarımızı pet şişeye doldurduk. Üzerine su ilave ettik. 15 gün beklememiz gerekiyor. 15 günün sonunda bunu bir sonraki aşamada sizlerle nasıl yapılacağını göstereceğim. 15 gün boyunca bunu karanlık bir ortamda bekleteceğiz. İçerisinde yoğun bir gaz oluşumu olacağı için 2 günde bir veya 3 günde bir kapağını şu şekilde açıp yavaşça havasını alıp tekrardan kapatabilirsiniz. Şu an bu aşamadan sonra yapmamız gereken 15 günlük süreci karanlık bir ortamda beklemek. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. 15 günün sonunda ısırgan otu gübremiz hazır. Şimdi yapmamız gereken bunu sulandırmak. 1 litreye 10 litreye sulandırıyoruz arkadaşlar. Benim elimdeki pet şişe 1,5 litre olduğu için ben buraya 15 litrelik bir su hazırladım. Şimdi bunu 15 litre suya süzerek karıştıracağım. Evet arkadaşlar, süzelim ki içindeki tohumlar suya karışmasın. O yüzden şu şekilde süzüyoruz.
Evet, suyunu iyice sürüyorum ki evet, gördüğünüz gibi ısırgan otları tamamen şu şekilde marmelat şeklinde gelmişler. Yani iyice bunlar artık içerisindeki bütün azotu suya saldılar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1,5 litrelik azot gübremiz için 15 litre su kullandım ben. Yani 1 1'e 10. Evet arkadaşlar, sıvı ısırgan otundan yapılan sıvı azot gübremiz artık kullanmak için hazır. Şimdi bunu bitkilerimize uygulayalım. Evet, şu şekilde bunu çileklerimize dökeyim biraz. Evet, bol bol döküyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bunlar da benim çileklerim. Havalar çok yağışlı gittiği için çok fazla sulamak istemiyorum. Ama şöyle kuruyanlara da biraz dökeyim. Evet arkadaşlar, ısırgan otundan yapılan bu sıvı gübre azot kaynağı bitkilerimizin ihtiyacı olan azotu tek başına doğal yollardan karşılayabiliyor. Evet, burada da salatalıklarım var. Onlara da biraz şöyle dökeyim. Çok fazla dökmek istemiyorum çünkü toprak zaten ıslak. Çileklerimize. Bunlar da salatalık vermeye başlamışlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, sizlerle ısırgan otundan sıvı azot gübresi nasıl yapılır uygulama olarak videomuzu hazırladık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.